Evet, şöyle üç dubamızı göreceğiz.
Biraz daha sallayayım ben bir. Hı hı.
Üçüncü dubayı gördük.
Gördüm.
Tamam. İki fiyat yaptık.
İki fiyat yaptım.
Şimdi beyaz çizgiye kadar geliyoruz.
Geriye geliyorum. Hı hı.
Tamam.
Yeterli. Tam sol yaptım.
Şimdi tam sol.
Frenimi saldım.
Gel bakalım. Tamam, şimdi burada sağ aynanız hem de orta ayna.
Aynen.
Kırmızı rengini kaybedene kadar dubanın. Kaybettik mi?
Bir saniye.
Burada tabii yerimiz varsa.
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim.
Bakalım, evet dey-, deyince evet.
Evet. Ee,
Şimdi hamlemizi yapıyoruz. Ne yaptık? Tam sağ yaptık.
tam sağ yaptım.
Birinci vites.
Ee, birinci vites iyi. Şunu aldım.
Tamam.
Freni kaldırdım. Hafif bir rampayla. Ortaya gelene kadar.
Burada rampa kalkışı. Şimdi burada iki hamleli olacak.
Hı hı. Aynen.
Çünkü neden? Dubamızı biraz kaçırdık.
Fazla geldi. Hı hı.
Evet, tamam.
Evet.
Şimdi daha fazla gidersen vuracağız. Ne yapacağız?
Vuracağız.
İkinci hamlemiz. Tam sol.
Ee,
Tam sol yapıp geri geliyoruz.
ve geri. Değil mi?
Aynen öyle. Şimdi sileceğimizi ne yapıyoruz? Ortasına, şu iki dubanın ortasına gelene kadar geleceğiz.
Ve durduk.
Evet. Evet. Şöyle üstten de baktık. Arabamız şöyle paralel durduğu zaman parkımız bitmiş demektir.
Hı hı.